Yani ey müminler, onlar her ne kadar böyle diyorlarsa siz böyle söyleyin ve kuşatıcı olun. Herkesi sevin, ayrım yapmayın. Ama onlar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmiyorlar. Ey Yahudiler, ey Hristiyanlar, cennete girmek mi istiyorsunuz? Kolay. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edin. Allah'a ortak koşmayın. Üzeyr Allah'ın oğlu değil. İsa Allah'ın oğlu değil. Sübhane. Allah bu tür şeylerden münezzehtir. Gelin iman edin. Dünya geçici. Geçici. Dünya kime kime kaldı ki? Kala kala kalsaydı Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kalırdı. İsa'ya kalırdı, Musa'ya kalırdı aleyhissalatu vesselam ecma'in. Oysa onlar da gittiler, biz de gideceğiz. Gidiş gidişten farklıdır. Gelin iman edin. Vallahi Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman etmediğiniz müddetçe siz cehennem ehlisiniz. Evet. Kimi? Yok efendim. Onlar Allah'ın rububiyetini kabul ediyorlar. Niçin cehennemlik diyor? Ya Allah diyor. Resulullah diyor. Bunu işledik daha önce. İman, iman, iman. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Ve nahnu lehu muslimun. Evet. Fe in amenu bimisli ma amentum. Bakınız. Ey müminler, şayet Yahudiler, Hristiyanlar, müşrikler hepsi sizin iman ettiğiniz gibi iman etseler, ettiyseler cennete girerler. Fakat ihtedev. Hidayete ererler. Demek ki hidayet üzerinde değiller bunlar. Ya? Ey dinde diyalog yapanlar, bakınız. فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse bu Yahudi Hristiyanlar nedir? Hidayete erecekler. Demek ki hidayette değiller. Ne diye? Allah'ın rububiyetini kabul ediyorlar diye cennetlik yapıyorsunuz. Değil mi? Ne diyorlar? Bazıları La ilahe illallah diyorsa, Muhammeden Resulullah demese diyor, bu adamı cehenneme cehennemlik diyemezsin diyor. Ya ne diyeceğiz? Resulümüzü kabul etmeyen biri nasıl olur da cennete girecek? Tekrar söylüyorum. Vallahi, billahi, tellahi. Böyle diyen olan bir kişi cennete giremez. Öyle ya. Resulümü kabul etmeyen bir zat, bir kişi nasıl olur da cennete girecek? İmkanı yoktur. Yarın orada görüşeceğiz.
Görüşeceğiz. فَاِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا. Bakınız ikaz var burada. İ- ik- uyarıyor. Demek ki sizin gibi iman edecekler. Muhammed'i kabul edecekler. Ve diğerleri. Başka? İsa Allah'ın oğlu değil, Abdullah ve Resulü diyecekler. Başka? Üzeyr aynı şekilde. Bu şekilde iman ederlerse cennete girerler. Kurtuluş ederler. Ve in tevellev, kabul etmezlerse, reddederlerse, hı? Sırt çevirirlerse ve in tevellev fe innemâ hum fî şikâk. Hep huzursuz, huzursuz olacaklar. Hep yani kargaşa içerisinde kalacaklar. Helak olacaklar demek istiyorlar. Şikak, huzursuz, devamlı keder, kin, ızdırap, nefret. Böyle. Tahsebuhum cemi'an ve kulubuhum şette. Onları birlik zannedersin ama kalpleri paramparçadır. Feseyekfîkehumullah. Onlara karşı Allah sana yeter ey Resulüm Allah diyor. Allah bir kişiyi korudu mu kimse zarar veremez. Bir kişiye zarar verdi mi kimse koruyamaz. Allah bize yeter. Allah. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Yegane yardımcı, kurtarıcı, koruyucu Allah yeter. Feseyekfîkehumullah. La ilahe illallah. O zaman ey Resulüm senin görevin uyarmak. Sen onların başına zorla iman edin demekle mükellef değilsin ey Resulüm. Allah Tebareke ve Teala ona demek istiyor. Hatırlatmak. Fezekkir innema ente muzekkir leste aleyhim bimusaytir. Başka ayet İnneke la tehdi men ahbabte velakinnallaha yehdi men yeşâ. Dilediğini hidayete erdiremezsin. Değil mi? Öz amcası Ebu Talib bile hidayete ermedi değil mi? Ya. Feseyekfîkehumullah ve huves-semî'ul alîm. Allah onların tuzaklarını bilendir ve görendir. Korkma. Allah seninle beraberdir. Ve huve ma'akum eynema kuntum. Allah seninle beraberdir ey Resulüm. Müminlerle beraberdir. Hakkıyla Allah'a tevekkül edenlerle beraberdir Allah Celle Celaluhu. Ve yemkurûne ve yemkurullah. Vallahu hayrul makirin. Onların bir planları varsa Yüce Allah'ın da bir planı vardır. En hayırlı planların kurucusu Allah'tır Celle Celaluhu. Ve huves-semi'ul alim. Allah yaptıklarını bilen ve görendir. Evet. Sıbgatallah. Bakınız. Sıbgatallah ve men ahsenu minallahi sıbga. Allah'ın Dini. Allah'ın dininden daha güzel bir din kim getirebilir Allah diyor. Sıbgatallah Allah'ın boyası. Boyası demek dini demek.